Altın mı o? Evet, Mangıt Külçe altın. O kaç ayar?
Ayarı yok. Ayarsız bilezik.
Yepyeni Lido Gold. Altın çikolata, sütlü çikolata ve arasında süt reçeli aromalı kremasıyla. Başka?
Çok başka.
Bambaşka.
Oh be, nihayet hafta sonu.
Beyler yola çıktık. Benim oyun yalan.
Akşama da güzel bir mangal yaparız.
Alo kanka, ben giremeyeceğim oyuna. Kesin çekmiyordur orada.
Of of. Oğlum nedir bu haller?
Ya anne, şimdi biz hafta sonu bir yerlere gidiyoruz da ya benim telefonum çekmezse nasıl oyun oynayacağım ben?
Yavrum telefon çekmese baban maçını nasıl izlesin?
Çeker diyorsun yani.
Çeker yavrum çeker.
Yaşa be. E biraz hareketli müzik açın da dinleyelim. Sabahtan beri ciğerimiz dağlandı.
Siz de Türk Telekom'a gelin, iki yılda iki katına çıkan çekim noktalarımızla seksen bir ilde mobil yaşayın. Türk Telekom değerli hissettirir.
Hadi ev size emanet.
Ne yazık ki ev internetiyle buraya kadar gelebiliyoruz. Keşke biz de atlayıp gidebilsek.
Atını hazırla. Siz de gidiyorsunuz.
Turkcell Fiber'den büyük yenilik. Turkcell hattınıza on iki ay boyunca her ay on gigabayt hediye. Tablet ya da bilgisayarınızı cep telefonunuza bağlayarak ev rahatlığında internete girmek için Turkcell Fiber'e geçin.